Şu an Uluslararası Ağrı Çevre Yolu'ndayız. HÜDA PAR Ağrı İl Teşkilatı olarak e, burada bulunmamızın e, bir sebebi var. Mayıs ayından beri devam eden çevre yolunun e, tek şeritli e, yola dönüşmesi yüzünde İlimizde bu son süreç içerisinde, özellikle bu son bir ay içerisinde basına yansıyan sekiz tane kaza var. Bunun içerisinde iki tane can kaybı ve onlarca yaralı vatandaşımız var. Bu konuyu çeşitli kez gündeme taşımamıza rağmen maalesef herhangi bir çözüm yapılmadı ve hala tek şeritli olarak bu uluslararası yol çalışmaları devam ediyor. Belki sağımızda, solumuzda ve arkamızda gördüğünüz gibi hemen ön tarafımızda şehirler arası otogar, arka tarafımızda Ağrı Devlet Hastanesi ve aynı zamanda tekstil kent bulunmakta. Özellikle öğrencilerimizin yoğun olduğu bir merkez, öğrencilerin kampüs alanı ve aynı zamanda öğrencilerimizin bulunduğu yurtlar da burada, sağlı sollu yurtlar. Özellikle öğrenciler okul saatlerinde gidip gelirken ciddi kazaların meydana geldiğine şahit olduk. Hala şu an yoğun bakımda yatan üniversite öğrencilerinin olduğu bilgisi var elimizde. Dolayısıyla bizlerin e, halka reva görülen bu eziyetin bir an önce kalkması için yetkililerin e, tüm hızıyla bu sorun ve sıkıntıları giderip e, çift şeritli şekilde e, yolun açılması ve aynı zamanda e, uyarı levhalarının e, bulunmaması da ciddi manada kazalara davetiye çıkarmakta. E, kırmızı ışığın olmaması, uyarı levhalarının olmaması, bu da can kaybına sebep olan hususlardadır. Biz e, özellikle alanda yapmış olduğumuz çalışmalar çerçevesinde sanayi bölgesinde, Fırat Mahallesi'nde ve özellikle hastane ve otogara gidip gelen, aynı zamanda öğrencilerin bu manada ciddi e, sıkıntıları ve sorunlarının olduğunu tespit ettik. Ve bu sorun ve sıkıntıların gündeme gelmesi için bizler de şu an uluslararası e, çevre yolundayız ve sizler de gördüğünüz gibi yoğun bir trafik var. Hız sınırının e, azaltılmaması, özellikle şehirler arasına giden otobüslerin e, bu dikkatli bir şekilde davranmamaları e, bu kazalara davetiye çıkarıyor. Can kaybının daha fazla olmaması ve yaralıların e, daha fazla çoğalmaması için bir an önce bu konuda e, gerekli mercilerin e, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeleri e, gerekiyor.